Günlük hayatımızda karşılaşabileceğimiz bu ve benzeri sorunların çözümünü genellikle mahkemelerde ararız. Peki size alternatif bir çözüm yolu var desem? Uzlaştırma. Uzlaştırma, uyuşmazlık yaşayan iki tarafın tarafsız üçüncü bir kişi olan uzlaştırmacı yardımıyla anlaşmalarını sağlar. Uzlaştırma ücretsiz ve hızlıdır. Görüşmeler gizlidir. Uzlaştırma, mağdurun zararının giderilmesini sağlar. Uzlaşma gerçekleştiğinde fail yargılanmaz. Peki uzlaştırmacı kimdir?
Bizler Adalet Bakanlığı Uzlaştırmacı siciline kayıtlı uzlaştırma konusunda eğitim almış kişileriz. Bağımsız ve tarafsızız. Uzlaşma sürecini yürütürüz.
Uzlaştırma süreci nasıl işler? Uzlaştırmacı görevlendirildiğinde ilk olarak tarafların cep telefonuna kısa mesaj gelir. Uzlaştırmacı tarafları bilgilendirir, süreci yürütür. Müzakereler sonrasında tarafların anlaşması durumunda uzlaştırma raporu düzenlenir. Taraflarca imzalanır ve uzlaştırma bürosuna teslim edilerek süreç tamamlanır. Biliyor musunuz? Son 5 yılda 1 milyondan fazla dosya uzlaşma yoluyla çözümlendi. İnsanlar konuşarak anlaşır, adalet uzlaşmayla hızlanır. Gelin uyuşmazlıklarımızı uzlaştırmayla çözelim.